Evi yıkılmış ablamın. Bakın nerede yaşıyor size göstereceğim. Bakın bu ablamın ve bu abimin 11 yaşında oğluydu ve burada yaşıyorlar. Bakın izleyin. Yardım buraya gelmedi. Şu naylonu görüyorsunuz bakın. Naylonda yaşıyorlar. İçeri giriyorum. Abla müsaadenizle girebilir miyim? Bakın. Bakın burada yaşıyorlar bakın. Bakın eşyaları. Bakın kendi evdeki eşyalarını çıkartmışlar. Ve buraya getirmişler. Ve bu alan ne biliyor musunuz? Duş almak için yer yapmışlar kendilerine. Şu alanda, şu köşede, çadırın içinde. Ve bu çadır naylon. Bakın, bakın toprak, naylon. Bakın.
Biz de lavabo yok.
Lavabo yok. Bakın.
Kendi çapamızla inşallah lavabo orada yaptık.
Kendi çabanızda.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Gidin gösterin.
Şurada kendi çabalarında kadın olarak nerede oturacağını, ne yapacağını bilmiyor.
Kadın olarak nerede oturuyor?
Ve kendi çabalarında şurada bir lavabo, tuvalet yapmışlar. Bakın şurada. Ablam işte burada yaşıyor. 11 yaşındaki oğlunu kaybetti.
Evet.
Ve maalesef burada yaşıyorlar.
Kızım da ayağı kırık, 17 yaşında kızım.
Nasıl abla?
Kızım da 17 yaşında ayağı kırık. Şimdi şeye gönderdik tedavi için. Şişti bayağı basamıyor.
Başınız sağ olsun. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah bu yardımlar bir an önce yaralarımızla saracağız ve inşallah gelecek.
Allah razı olsun hep. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Arkadaşlar bakın devamı.
Elini her.
Şurası Samandağ Sutaşı Mahallesi. Bu yol üzerinde komple bu şekilde devam ediyor ve çadırlar böyle. Bakın kendi çadır da bile değil. Bakın. İzleyin bakın. Bakın. Buraya yardım gelmemiş. Nerede yaşayacak bu millet? Neden yardım gelmiyor Sutaşı'na? Neden unutulmuş bu halk? Bakın naylonlarla yapmışlar kendi kendilerine. Bir tane çadır yok. Bir tane çadır yok. Bak yol boyunca bu şekilde. Yol boyunca.